Yakala. Yakala lan, ne kıvrak hero bu ya. Oğlum yakaladığınızın götünü kesin. Yakaladığınızın götünü kesin. Tamam. Aşağıdakilere dön. Aşağıdakilere dön. Bizimkileri harcıyorlar. Lan. Lan adam aramıza girmiş. Aramıza aramıza. Ulan etinden korkanın kemiğini sikeyim hadi. Abi şu master kaçtı yine, Allah'ın belası. Bak gitti yine, siktir olup gitti ya. Ananı sikeyim. Ananı ananı sikeyim senin. Al. Öldün aptal herif. Öldün öldün. Öldün. Mal herif. Bırak girsinler içeriye, bırak. Geleni öldürürüz. Üst koridor görün burayı. Lan öl Allahsız. Adam ölmedi ya. Adamın öl... Lan oğlum şaka yapıyorsunuz siz bana ya. Ay canlara bak. Oğlum bu kill alamadık ya buradan. Biz babalara geldik bu arada ha. Tanıyorum ben o adamı da daha önceden. Boş adam değil ama bizimki de sağlam. Gerçi Yasuo abi ya. Abi kaybetmez kolay kolay lane'ini yani. Hmm, sen biraz bekle, sana gelebilirim. Gerçi burası solo koridor. Ee, yukarıya gitmem lazım aslında. Bu üst koridor bu kadar açıldığına göre garanti bunların üst koridor şeyi, e, ormancıları yukarıda. Uy, ilk kanı da aldılar ha. Yani büyük ihtimal maviyi kesiyor o zaman bunların ormancısı. Abi beş olamadım lan. Oğlum nasıl beş olamıyorum ya? Aa, aşağıda ufak canavar mı kaçırdım acaba ben? Yo, hepsini aldım. Allah Allah. Normalde beş olmam gerekiyordu benim. Neyse. Şunu da alayım da beş olayım bari. Ormanı dönene kadar aşağıda Redman tekrar çıktı anasını satayım. Ya. Ay canlara bak. Oğlum bu kill alamadık ya buradan. Biz babalara geldik bu arada ha. Bizim oradan kill çıkarmamız gerekiyordu dayı ya. Tamam. Lan öl Allahsız. Adam ölmedi ya. Adamın öl... Lan oğlum şaka yapıyorsunuz siz bana ya. Lan gir lan, gir lan, gir lan. Gir lan. Vallahi moralim bozuldu ya. Nasıl kill alamıyoruz abi ya? Babacım hiç umudum yok bizim bu ejderi alacağımızdan ama. Gram umudum yok. Zerre umudum yok. Oğlum beş kişiymişiz biz burada. Niye dalmıyoruz ejdere? Neyden korkuyorsunuz oğlum? Adam aşağıda kule ittiriyor. Buna girmezsek yapacak adam o kuleyi alacak. Yasuo gel buraya. Yasuo buraya gel. Bırak girsinler içeriye, bırak. Geleni öldürürüz. Üst koridor görün burayı. Yakala yakala yakala. Tamam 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 devam. Devam. Sik, tamam fight aldık ya. Tamam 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 tamam. Ejderi tutun. Tutun ejderi.
Tut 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 tut. Benim canım çok az bak. Babalara gelirim. Anam çaldırdım lan ejderi Yasuo ya. Piç kurusu ya. Kaçma kaçma. Aha. Flash'ını aldım bunun ekürüsünün ha. Ormancılarını da ezdik ya. Tamam, onlar rahat duramaz artık. Evet, alamet e, görürsen sevinirim kanka. Ben de geleceğim hemen. E, bunu seri almamız lazım. Yakalanmadan. Yakalanırsak babalara geliriz. Bütün emek boşa gider bak. Tamam ya. Tamam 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 tamam. tamam. Ananı sikeyim. Ananı ananı sikeyim senin. Al. Öldün aptal herif. Öldün öldün. Öldün. Mal herif. Ya attım kanka da şeye attı herhalde ya. Anasını satayım. Sen söyle adını. Hmm. Master attı herhalde ya. Halbuki ben şeye alamete kilitlendiydim orada. Gözüm ondaydı. Uyanamadım ya kanka daha. Yine uyandım ya, o yüzden öyledir. Alsın ya, ne yapalım. iki kill aldık oradan oğlum. Ormancı bir daha düştü. O Master'ı bir kere daha düşürdük mü tamam, koptu oyundan demektir. Alamet attılar. Ben birini alalım. Birini alalım. Bunu da bunu da vur. Abi şu Master kaçtı yine, Allah'ın belası. Bak gitti yine, siktir olup gitti ya. Ben girersem ölürüm bak direkt. Direkt ölürüm, hasarda eksik kalırsınız bu sefer. Ulan etinden korkanın kemiğini sikeyim hadi. Devam devam devam, tamam çık. Yasuo çok geç kaldın amına koyayım. Neredeydin ya? Yine yakalanmadı. Yine yakalandım arkadaş ya. Master'ı şeyi mi kesiyor lan? Tek başına alamaz o onu. Yalnız canları çok az ha. Ulan bir kişi benimle oynasa var ya, bunları burada patates ederim de. Ha. Ne oldu? iki G'ye mi düştün? üç G'ye mi düştün? Senden nefret ediyorum Malphite. Aptal bir hasarım var. Çok O P bir herosun. Nefret ediyorum senden. Aslında bunların biri burada, biri burada, iki kişi orada. Orayı zorlarsak belki alabiliriz ya. Oğlum ne geri çekile. Bak sikmişsiniz anasını. Ben bu kuleyi alırız ya. Kuleyi alırız. Var mı benimle girecek? Ay üç kişi oldular. Çık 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 çık. Onlarda da fight başlatacak adam yok ki. Bizde fight başlatacak adam yok. Onlarda da fight başlatacak adam yok. Öyle bir sıkıntıları var.
Zaten geride oldukları için bizim hata yapmamızı bekliyorlar. Hata yaptığımızdan çökecekler üstümüze. Ben nereden çıktım zaten bu lige oğlum ya? Her oyun böyle hard geçmek zorunda mı ya? Resmen her şeyimizi veriyoruz her oyunda ya. Bu girme orada fight'a. Bak ben yokum vallahi direkt kaybedersiniz. Kafadan kaybedersiniz. Lan! Lan adam aramıza girmiş. Aramıza aramıza. Lan oğlum nasıl öldünüz orada siz ya? Biz bu oyunu kaybederiz vallahi. Vallahi kaybederiz. İki kişi midde gördüm. Olsa olsa üstte master gelir, bir de şey gelir, A D C'si gelir. Fazla böyle gelen olmayacağını düşünmüyorum şu an. Yani burayı ittireyim. Ejder de çıkıyor. Şu kuleyi bir açamadık gitti anasını satayım ya. Oğlum niye ona vuruyorsun? Kuleye vur lan. Tamam kuleyi açtım. Ver o minyonun şeyini de bana. Şuradan bir biri geçse de. Sen dalma, bırak onlar dalsın biz on... Aha. Oğlum yakaladığınızın götünü kesin. Yakaladığınızın götünü kesin. Tamam. Aşağıdakilere dön. Aşağıdakilere dön. Bizimkileri harcıyorlar. Geldim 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 geldim. Geldim geldim. Tamam o da öldü. Güzel. O beyin üçte üç aldı lan. Ejder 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 ejder. Tamam bu sefer ejderi ben aldım. Baronu alabiliriz lan. Vallahi daha çok saniyeleri var. on beş saniyesi var. on beş saniyede biz... Ah Vayne geleydi buraya. Vayne gelseydi buraya kesin yüzde yüz bir milyon alırdık yani. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Çarp var bende. İki kişi doğdu. Onlar buraya gelene kadar kestik ya. Tamam tamam. Tamam. Geri çıkın babacım. Geliyorum. Ben siz sakın oralara girip de öyle bir eşeklik yapmayın da. Lan dediğim gibi ölmeniz yok mu? Yakala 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 yakala. Yakala lan, ne kıvrak ero bu ya. üçte üç. Ulan ben attım zannettim üçte üçü. Bizim eleman atmış ya. G G. G G V P. Lan güzel kasmışım ben ya. Eşek gibi kasmışım. Bir de şu M S olmasa var ya on numara olacak da. Lan ben videoyu açtım mı? Oh açmışım valla. Korktum bir ara videoyu açmadım diye. Aç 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 biter ya, oyun biter buradan. M S'ten ne bok yediğimi bilmiyorum ki anasını satayım. Bitir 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 bitir. Bitir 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 bitir. Kuleye vur kuleye ananı.
Vur lan kuleye, vur lan. <clears throat>